Herkese merhaba arkadaşlar. Yol Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tatlı mı tatlı bir konuğum var. Ablam Gamze. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk canım.
Bugün sizlere ablamın minik evini anlatacağım. O benim kanalıma, ben de onun minik evine konuğum bugün.
Uzun zamandır aslında bugün hava kapalı, bugün hava yağmurlu, bugün karavanı biraz temizleyelim diyerek erteledik bu videoyu. Karavanımı size paylaşacağım.
Ya bugün yasaklara denk geldi. Hazır evimizin önündeyken ve ablamları yakalamışken <laughs> ben de size Ortiz Karavan'la ilgili merak ettiklerinizi ablama yöneltmek istedim.
İstersen önce dışarıdan başlayalım. Dışarıda kullandığımız şeyleri size göstereyim. Bu bir Ortiz Karavan iki bin yirmi model. Detayları da tekrardan paylaşalım.
Tamam, <laughs> hadi başlayalım. Evet ablacığım, istersen önce dışarıdan başlayalım. Dışarıdan içeriye doğru bize bildiklerini aktarırsan çok mutlu olurum.
Tamam, başlayalım. Ee, burada bir tentemiz var. Aldığımızda bu tente yoktu. Ee, sonrasında taktırdık. Gerçekten çok önemli bir ihtiyaç. Özellikle durduğumuzda, konakladığımız yerde güneşin altında oturmak güzel olmuyor.
Kesinlikle her zaman gölge bir yer bulmak zor.
Çok zor.
Yani sizde çocuk da olduğu için e, gölge temel ihtiyaç gibi bir şey oluyor aslında.
Evet. Evet. Aynen, kesinlikle öyle. Biz bu tenteyi bin T L'ye taktırdık. Çok kaliteli, çok pratik bir şey değil ama eşimle beraber e, çok kısa sürede açıp kurabiliyoruz.
Evet.
İşimizi görüyor yani şimdilik diyebilirim.
Hı hı.
Şurada bir depolama alanımız var. Genellikle karavan için ihtiyaçlarımız, içeriye koymak istemediğimiz eşyaları bunun içerisine koyuyoruz. Arkaya doğru oldukça derinliği var ve işimizi görüyor fazlasıyla.
Kesinlikle, bir de hani çok fazla dışarıda vakit geçiriyorsunuz aslında karavandayken.
Evet, evet.
Yani buradan bir şeyleri almak daha pratik oluyordur diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle öyle oluyor. Aynen. Karavanda arızalar çıkabiliyor. Mesela Webastomuz kurum yaptı. Onu temizledi eşim.
Hı hı.
İşte hidrofor bozuldu. Onu tamir etti. Kısa süreli anlık çözümler yaratabiliyor. Onun için bir tamir çantası var. Uzatma kablosu çok gerekli. Hortum zaten olmazsa olmazımız ya. Hortumsuz bir hayat düşünemiyorum karavanda.
Kesinlikle. Yani mesela ne yapıyorsunuz onunla? Yani su falan doldururken mi?
O, tabii su dolduruyoruz bununla. Karavanda su ihtiyacımız çok önemli.
Oluyor. Ee, o yüzden depoya kolaylıkla su doldurabiliyoruz. Aynı şekilde çeşmeden almamız da hortumla sağlıyoruz.
Evet, yine kumsalın oyuncaklarını görüyorum.
Evet, kızımın <laughs> oyuncakları zaten karavanın iç ve dış depolarının çok büyük bir kısmı ona ayrılmış durumda.
<laughs>
E, plaj malzemelerimiz var. Thetford kullanıyoruz. E, tuvalet kimyasalı çok memnunuz.
Ve bu
Kesinlikle olmazsa olmaz. Elektrik ihtiyacımızı oradan karşılıyoruz. E, eşim özellikle bilgisayarla çalışırken buraya takıp kolaylıkla dışarıya oturup evet çekebiliyoruz, çalışıyoruz.
dışarıya buradan çekebiliyorsunuz. Süper.
Güzel oluyor.
Bir tamir çantanız zaten.
Tamir çantamız, <laughs> evet.
<laughs>
Burayı kapatayım. Burası arkaya doğru bayağı bir derinliği var. İşimizi görüyor yani fazlasıyla. Şöyle bir dış duşumuz var.
Dış duşu gösterelim istersen.
Evet, burada bir dış duşumuz var. Özellikle yaz aylarında çok fazla ihtiyaç oluyor buna.
Kesinlikle içerideki duşa herhalde ihtiyaç kalmıyor hemen hemen.
Kalmıyor gibi bir şey oluyor. Evet, buraya sıktığımız zaman, denizden çıktığımızda böyle çektiğimiz zaman <laughs> bayağı bir uzayabiliyor. Ee, burada iki tane yüz amperlik jel akümüz mevcut. Ee, invertörümüz burada. Ee, M P P T şarj panelimiz var. Karavanın üzerinde de üç tane monokristal güneş panelimiz mevcut.
Enerjiyi oradan sağlıyor.
Enerjiyi buradan sağlıyoruz. iki yüz amperden toplamda altı yüz amper enerjimiz oluyor.
Anladım. Yani burası tüm elektrik aksamlarının olduğu yer diyebilir miyiz?
Evet, <laughs> burası üretim yeri diyebiliriz. Hiçbir şekilde elektrik sorunumuz olmadı. altı ay boyunca karavanda kaldık.
Peki bu taraftaki ne oluyor?
Burası Webasto'nun yakıt yeri. İçeride Webasto'yu göstereceğim. Webasto'nun çalışmasını sağlayan yakıtı da buradan koyuyoruz. Tüp zaten ocağa gidiyor. Ee, ocakta. Burada bir çamaşır askılığımız var. Çamaşırlarımızı asabilmek için onu da oraya koyduk.
Evet abla, bu bildiğimiz üzere bir çekme karavan zaten. Bunu hani arabayla çekiyorsunuz. Daha sonra park hali nasıl oluyor? Bunu takmak, çıkartmak zor mu? Nasıl yapılıyor? Hani bunlara bize bahsedersen sevinirim.
Tabii bahsedeyim. Aracımız dört çarpı dört çekerken hiçbir sıkıntı yaşamadık altı ay boyunca. Ee, girdiğimiz yollarda arabayla ilgili veya karavanı çekmesiyle alakalı bir sorunumuz olmadı. Bunun bağlanması ve sökülmesi işlemlerini genellikle eşim yapıyor açıkçası. Ancak bildiğim kadarıyla anlatabilirim. Bu bir stabilizatör. E, Alco'nun bir stabilizatörü. Şunu kaldırdığımız zaman da burada kapling kilidini görüyoruz. Herhangi bir hırsızlık olayına karşı koruma amaçlı kesinlikle takılması gerekiyor. Park edeceğimiz zaman karavanı sabitlemek istediğimizde bu el frenini yukarıya kaldırıyoruz. Ayakla sabitliyoruz ve e, indirip kaldırıyoruz. İçerisini tam düz konuma getirene kadar ayarlıyoruz. Burası bu kadar.
Dışarıdan içeriye geldik. Ablamla beraber. Ablam biraz da bize içerisinden bahsedecek. Evet abla, buradan başlayalım. Yatma bölümünüz, oturma bölümünüz.
Evet.
Aslında en çok vakit geçirdiğiniz yer burası.
Evet, aslında gerçekten burada hem yemek yiyoruz hem de bu masayı indirdiğimiz zaman tek bir mandalla aşağıya iniyor. Çift kişilik büyük bir yatak oluyor. Rahatça yatabiliyoruz bu minderleri de ortaya aldığımız zaman.
Evet. Hı hı.
Ortiz'de en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi tüm mekanizmalar çok pratik çalışıyor. Bir parmağınla bu şuradaki mandalı yukarıya doğru kaldırdığın zaman bu masa aşağıya iniyor. Aynı şekilde o mandalı yukarıya çektiğin zaman bu masa oluyor.
Hı hı.
Biliyorsun altı aydır zaten e, karavandayız. E, bayağı bir yer gezdik. Karavanı alalı aslında çok olmadı ama aldığımız günden beri kullanıyoruz diyebilirim. Bir fiil içerisinde yaşadık.
Hı hı.
Antalya'ya gittik, Marmaris'e gittik, Datça'ya gittik.
Aslında uzun bir deneyimleme süresi oldu senin için de.
Evet,
İleriki yaşamın içinde karavan hayatı ile ilgili çizgini belirlemiş oldun diyebilirim.
kesinlikle öyle oldu. Ee, karavanın bundan sonra hayatımda her zaman olmasını istiyorum. Böyle olur, farklı olur, motokaravan olur. Yine Ortiz'in farklı bir modeli olabilir, bilemiyorum ama gerçekten bizim için tüm ihtiyaçlarımızı karşıladı diyebilirim.
Hı hı.
Aslında ihtiyacımız olan her şey var burada. Her şey minimalist. Yani yemek masası, yatak, işte mutfak, tuvalet, banyo, bir buzdolabı e, ve depolama alanı.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında insanın hayatını yaşayabilmesi için gerekli olan şeylerin küçültülmüş hali diyebilirim karavanım için.
Kesinlikle. İçeriği ben göstereyim bir yandan da. Sen de bize anlat. Yatağı yapalım istersen beraber.
Olur, evet, göstereyim.
Öncelikle bize yatağı yapmayı gösterebilirsin. Burası çift kişilik bir yatak oluyor demiştin.
Tabii. Evet, kesinlikle. Ee, şurada ikili U S B girişlerimiz var ve basto var.
Tamam.
Bir tane priz var ve bastoyu ısınma için kullanıyoruz. Dışarıda da yakıt deposunu göstermiştim. Şuradaki tek mandalla bunu aşağıya doğru indiriyoruz. Şu minderleri de ortaya aldığımız zaman burası çift kişilik yatak haline geliyor. Bu şekilde.
Süper. Gerçekten dediğin gibi çok pratik yapım hali oluyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Gayet de iki kişi için yeterli bir
Evet, yatak alanı oluşuyor.
seviye olmuş. Evet.
Burada bir mini buzdolabımız var. Ee, bu da bizim için yeterli oluyor yine. Bir ihtiyacımız olmadı.
Evet, yani iki kişilik bir aile için yeterli.
Aynı şekilde soğutucusu var.
Üç kişilik bir aile için yeterli.
Burada bir depolama alanımız var. Genellikle ıslak mendillerimi, <laughs> kağıt havlularımı. Şunu çok kullanıyorum. Brita'nın
Su arıtıcısı.
su arıtıcısı.
Aynen. Her zaman herhalde market olan bir yerde olamadığınız için.
Evet, kesinlikle aldığımız suları bunda arıtıp o şekilde çay, yemek vesaire hepsini buradan kullanıyorum.
Aynen. Yani çeşmeden vesaire doldursanız da hani arıtabileceğiniz bir sürahi güzel. İyi düşünmüşsünüz.
Evet, burada bir depolama alanımız var. Buraya da e, bazı eşyalarımı yerleştirdim. İşte içerisinin ısısına bundan bakıyoruz. İçerisi kaç derece? Her zaman aklımızdaki soru bu oluyor çocuk olduğu için.
Hı hı.
Acaba sıcak mı soğuk mu? Kafadaki soruları yok ediyor.
Hı hı.
Ee, burada yine mutfak dolaplarım var. Ee, mutfak eşyalarımı buraya yerleştiriyorum. Yine de bu kilitleri taktık, yolculuk esnasında sarsıntıya bağlı birkaç defa açıldı.
Mıknatıslı oluyor bunlar bildiğim kadarıyla ama yeterli olmadığı için mi onları kullandınız?
Evet, bunlar mıknatıslı. Evet, yeterli olmuyor. Yolculuk esnasında özellikle bozuk yollarda giderken e, bunlar taktığımız zaman hiçbir şekilde açılmıyor.
Hı hı. Evet, burada ocağınız var sanıyorum ki.
Burada ocağımız var. Evet, e, şunu <laughs> çıkartmışız. Şöyle yapalım. Burada ocağımız var. Olmazsa olmaz çaydanlığımız.
Peki ocak öndeki e, gösterdiğimiz, dışarıdan gösterdiğimiz tüpten mi çekiyor gazı?
Evet, önde gösterdiğimiz tüpten çekiyor. O tüp, tüp boşaldığında tekrar yenisiyle değiştiriyoruz.
Tamam. Hı hı.
Yine tüm camlarda, ranzalarda dahil olmak üzere böyle sineklik ve perde konumu gece bu konumda kullanıyoruz. Gündüz eğer sinek vesaire bir şey varsa camı açık konumu alıp bunu bu şekilde kullanabiliyoruz.
Gündüzde.
Yine alt tarafta mutfak dolaplarımız var. Burada çatal bıçakları koyduğum bir alan var. Buralarda depolama alanı olarak kullanıyorum.
Burada aslında ufak bir detay gördüm.
Yine karışıyor. <laughs> Evet, bu <laughs> çünkü bu eşim çok su kullandığımı düşünüyor.
Şu. Bu nedir? <laughs>
<laughs> Daha az kullanabilmem için bunu buraya taktı. Şimdi çok iyi olduğunu söylüyor bile.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi bu sanırım biraz daha şey veriyor suyu. Şu an açamıyoruz herhalde değil mi?
Evet, daha açabiliriz, açabiliriz.
Yok, açabiliyoruz.
Daha dağıtarak veriyor suyu.
Çalışıyor şimdi.
Bu bir arkadaşımızın hediyesi. Onların yanında bu konuyu dillendirdiği için onlar da bize böyle bir hediye <laughs> uygun görmüşler.
Oo, çok iyi düşünmüşler. Gerçekten güzel bir hediye olmuş.
Evet, e, aynen öyle. E, burada yine ışıkları açıp kapatabileceğimiz bir e, şey var.
Sanırım burada bir led ışık oluyor açtığında.
Evet, burayı açıyor. Şurada bir gece lambası oluşuyor. Ve tuvaletin ışığını açıp kapatabiliyoruz burada.
Hı hı.
Burada şöyle bir kumanda var. Bunu çok seviyorum ben. Özellikle beyaz ışık beni çok rahatsız ediyor.
Hı hı.
Geceleri e, şurayı böyle sarı ışığa alabiliyoruz. Ya da tek sarı yapabiliyoruz.
Bu yani anladığım kadarıyla bu yukarıdaki lambaları bu kumandayla yönetiyorsunuz.
Evet evet yukarıdaki lambalar için ben genellikle sarıyı tercih ediyorum. Beyaz ışığı çok sevmiyorum.
Hı hı.
Ee, burada kapı var. Kapının altında da şöyle bir depolama alanı var. Burası muhtemelen karanlık şu an. Heh.
Ayakkabılar için kullanıyorsunuz.
Evet, genellikle terliklerimizi buraya koyuyoruz. Ee, şu kapıdaki detay çok hoşuma gidiyor.
Pusula detayı aynen kesinlikle.
Evet, pusula detayı. Elime geçen küçük şeyleri de bunun içerisine sıkıştırıyorum. Bu da yine çok güzel oluyor. Genellikle telefon koyuyorum. Bu da kızımın <laughs> rüzgar gülü.
Hı hı. Evet. Burada da tezgahta aslında bir şeye değinmedik. Hani bir şeyler hazırlamak için.
Ha, şöyle bir şey var. Evet, hazırlamak için burayı yan sehpa olarak kullanabiliyoruz. Ee, bu zaten çoğu karavanda var.
Hı hı.
Ee, ve gerçekten çok gerekli bir şey.
Hı hı.
<laughs> Burada hazırlayıp buraya aktarabiliyorsun veya bulaşıkları yıkadığın zaman buraya aktarabiliyorsun gibi.
Hı hı.
Her şeye kullanabiliyorsun yani. <laughs> Kumsalın da kafasına çarpmıyor aşağıdan geçerken. O açıdan çok güzel oluyor. <laughs> Burada bir ranzamız var.
Ee, bir kişi buraya, bir kişi buraya. Arkada da e, camları mevcut.
Şöyle ben bir detay alayım. Burası daralıyor aslında.
Evet, buraya doğru geldikçe aynen daralıyor.
Yukarıya doğru, yukarıya doğru genişliyor. Alt tarafta daha detaylı göstereceğim. Orada ablamlar uzun bir yolculuktan geldiği için eşyalarını depoladığı bir yer olmuş.
<laughs> Evet.
Evet, hep ya iki ranzanın da başında böyle ufak pencereleri var. Onları yine gece konumundan gündüz konumuna getirebiliyorsunuz.
Evet, aynı şekilde sineklik olarak, evet, veya perde olarak kullanabiliyoruz.
Biz <laughs> ablamların karavanına misafir olduğumuzda genellikle orada yatıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada yine bir depolama alanı var. Bu ranzanın boyutunda bir depolama alanı.
Hı hı.
Ama aşağıya eğilip içeriden <laughs> eşyaları çıkartmanız gerektiği için buraya çok sık kullandığım şeyleri koymuyorum.
Hı hı.
Mesela Brita'nın filtreleri burada. İşte kızımın yine <laughs> binomum oyuncakları.
Bilimum kıyafetleri.
<laughs>
Bize banyomuzdan bahsedebilir misin?
Evet, burası banyomuz. Ee, şöyle açayım, göstereyim. Ee, ışığı dediğim gibi buradan yanıyordu zaten. Yine banyoda bir dolap mevcut.
Hı hı.
Ee, orada da yine şampuanlarımızı depoluyoruz.
Hı hı.
Ee, alt tarafta
Yine mıknatıslı bir dolap sanırım.
evet, mıknatıslı bir dolap ama yine oraya da bir dolap kilidi koyduk.
Hı hı.
Ee,
Burada lavabonuz var.
evet, alt tarafta bir dolabımız daha var. Orada temizlik malzemelerini depoluyorum. Kasetli tuvalet kullanıyoruz.
Hı hı. O dışarıda gösterdiğin sıvıları bunun altına koyuyorsunuz. Ve onların arıtılmasını
Evet. <laughs> Katı atık parçalayıcı olarak geçiyor bunlar.
evet, aynen sağlıyor.
Aynen bu bu işte eşime ait olduğu için tam nereye döktüğünü bilmiyorum sıvıyı. <laughs> Şurada bir şey var. Ee, havalandırmayı sağlamak amacıyla şöyle şuradan açılıyor. Yukarıya doğru çektiğimiz zaman açılıyor. Aynı şekilde aşağı iniyor.
Evet.
Yine sineklikleri ve perdesi mevcut. Burası normalde açıktı ama buraya tam şimdi güneş paneli denk geldiği için üç tane güneş paneli koydurduk. O yüzden böyle kapandı.
<laughs> Şimdi iç dizayndan da bahsettik. Yani size biraz karavanın içinde gösterdik. İki kişilik mi, üç kişilik bir aile için mi diyelim? Ne, nasıl?
üç kişilik bir ailenin yaşayabileceği gibi bir karavan bu bence.
Evet.
Çünkü üstteki ranzayı genellikle biz depolama alanı olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani onun dışında eşya koyabileceğin bir yer yok.
Hı hı.
dört kişi için yani tabii şöyle kullanıma göre değişir. dört kişi de kalabilir yani ama uzun.
Biz uzun metrajlı kullanımlardan bahsediyoruz aslında.
Aynen, evet, ben bizim kullanımımız öyle, en azından bir çıktık mı altı ay sonra dönüyoruz gibi olduğu için üç kişilik iki buçuk yaşındaki kızımla eşim ve ben rahatça kalabildik diyebilirim yani.
Aynen, aynen. Evet, evet, aynen. Ya da aslında şöyle de diyebiliriz. Hani alıp sadece hafta sonu tatile giden dört kişilik bir aile de olabilir. Yani iki yetişkin, iki çocuğun rahatlıkla yaşayabileceği bir karavan aslında.
Evet tabii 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 evet, kesinlikle öyle.
İhtiyaçtan ihtiyaca dediği gibi fark ediyor.
Ee, bu da ablamların uzun soluklu tatillere çıkması aslında burada bir kıstas oluyor. Üç kişi rahatlıkla bu karavana sığabiliyorlar. Şunu sormak istiyorum aslında. Burada hani Webasto'yu buradan açıyoruz, kapatıyoruz demiştin. Isınmada ne kullanıyorsunuz? Bu bir yakıtla mı çalışıyor?
Evet, yakıtla çalışıyor.
Sizin için yeterli mi?
Hı.
Bunlardan bahsetmeni isteyeceğim bize.
Bizim yaptığımız tatillerde, e, çok çok yeterli oldu.
Hı hı.
Zaten sadece geceleri kullandık Webasto'yu. Genellikle Akdeniz bölgesinde geçirdik altı ayımızı çünkü.
Hı hı. Hı hı.
E, çok çok böyle bir hani maddi olarak bir yükü olmuyor yani Webasto için işte ekstra bir doğalgazla karşılaştırılamaz.
Hı hı. Hı hı. Dışarıdaki mazot deposu o işe yarıyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Aynen o depoyu doldurduğumuzda Webasto'yu şuradaki tuştan çevirdiğimizde üfleme yerleri var. Oralardan da havayı içeriye doğru üflüyor, sıcak havayı.
Hı hı. Peki yeterli oluyor mu sizin için bu sıcaklık?
Çok yeterli oluyor. yirmi beş dereceye bir <laughs> on dakika sonra yirmi beş dereceyi görebiliyor. yirmi dört yirmi beş dereceleri.
Anladım. Akdeniz tatili için yeterli demiştik. Diğer şehirler için ne diyebiliriz?
E, şehirler için ne diyebilirim? E, şöyle, e, çok çok yeterli olacağını düşünüyorum oralar için de. Çünkü biz bunu son ayarda hiç kullanmadık. En maksimum kullandığımız ayar şurası, ikinci ayarıydı.
Hı hı.
Bunu arttırdığın zaman çok daha içerisini sıcak yapabiliyor çünkü.
Karavana meraklı olduğum için birkaç kişinin de böyle videolarını izlemiştim. Orada da gidiyorlar, hani Abant'ta kalıyorlar vesaire gibi durumlar oluyor.
Hı hı.
Onlar da yeterli olduğunu söylemişti.
Evet, yeterli olur.
Hı hı. Peki su deposu, yani suyu nasıl yapıyorsunuz?
E, şöyle,
Nereden taşıyorsunuz? Kaç litre, ne kadar gidiyor size?
<laughs> yani kullanıma göre değişiyor açıkçası ama bizim depomuz yüz litre.
Hı hı.
E, yirmi litrelik beş ya da altı tane damacanamız var arabada.
Hı hı.
<laughs> En güzeli hem depoyu doldurup hem damacanalarımız dolu olduğu zaman gerçekten, e, biraz daha uzun kullanabiliyoruz.
<laughs> Evet.
E, ama onun için de tabii karavanı yerinden oynatmak vesaire gerekiyor.
Hı hı.
Eğer yolculuk yapmayacaksak karavanı oynatmıyoruz. Sadece damacanaları doldurup getirip, e, burada eşim dışarıdaki depoyu doldurduğunda ilk zamanlar eliyle dolduruyordu.
Hı hı.
Yani o hortumdan döküyordu suyu.
Hı hı.
Öyle zor olduğu için bir dalgıç pompa alıp onu damacanaların içerisine atıp, bunu biz de bir karavancıda gördük. Onlar öyle yapıyordu ve pratik oluyordu.
Hı hı.
O şekilde yapıyoruz. Hatta kızım kendisi bile doldurabiliyor yani depoyu, öyle söyleyebilirim. Çünkü orada sadece bir mandalı açıp damacananın içerisine dalgıç pompayı koyup su aktarılmış oluyor.
Hı hı.
Pratik oluyor. Böyle dolduruyoruz. Yani kullanım da dediğim gibi çok kullandığımız zamanlar çok kısa sürede, yani iki günde bitiyor.
Evet.
Daha az kullanım olduğu günlerde üç dört günde bitiyor.
Klişe bir soru da sormak istiyorum. Motokaravan mı, çekme karavan mı diye.
<laughs> Ben de klişe bir cevap vermek istiyorum.
<laughs> İhtiyaca göre değişir falan diye.
İhtiyaca göre değişir aynen.
<laughs>
Çünkü gerçekten, e, Çok farklı yani orada bizim çok fazla karavancı arkadaşlarla karşılaştık. Hoş sohbetlerimiz oldu. Tabii ki hani herkes karavanından bahsediyordu orada da.
Hı hı.
Ama gerçekten de motokaravanla da çok mutlu olan var. Çekme karavanla da, çekme karavanın farklı markalarıyla, kendi motokaravanını yapanlar var. Kendi ihtiyacına göre ihtiyaçlarını belirleyip.
Hı hı.
Bu gerçekten çok kişisel bir konu. Bizim için önemli olan şu anda hem bir aracımızın olması, o araçla bir yerlere gidebiliyor olmak, işte karavanı orada bırakabiliyor olmak.
Hı hı.
Bu gibi sebeplerden dolayı çekme karavana yöneldik.
Hı hı.
E, Ortiz'de de karar kıldık. Hiç de pişman olmadık. Gerçekten çok güzel, kaliteli. Bugüne kadar hiçbir sorun olmadı. Mesela kumsal şuralara böyle asılıyor, sallanıyor burada.
Hı hı.
<laughs> Hiçbir kopma, çıkma <laughs> vesaire. Yani karavan dağılmış olurdu gerçekten de eğer kötü malzemeyle yapılmış bir karavan olsaydı diye düşünüyorum.
Hı hı. Şunu da merak ediyorum. Karavan almaya nasıl karar verdiniz? Yani nasıl karar verdiğinizden kastım şu. Nasıl bir yaşantınız vardı? Karavan almaya sizi ne sürükledi?
Hep doğada vakit geçirmeyi çok seviyorduk. Çadır kuruyorduk, işte arabada kalıyorduk, hep bir yerlere gidip böyle çözümler üretiyorduk.
Hı hı.
Pandemiyle birlikte böyle bir ihtiyaç doğdu, yani kendiliğinden oluştu diyebilirim.
Hı hı.
Hani bir karavanımız olsa aslında bu zaman çok iyi değerlendiririz diye düşündük.
Hı hı.
Uzaklaşmak istedik.
Evet.
Evde çok fazla kalmak istemedik. Doğada olmak istedik. Böyle bir tercih yaptık. Çok da güzel oldu bence. Çok güzel geçirdik çünkü zamanımızı.
Bu karavanı alırken aslında ben de sizin yanınızdaydım.
<laughs> Evet.
Ve bu karavanı şöyle kullanacağınızı söylemiştiniz. İşte alırız. <laughs> Hafta sonu çıkarız. Bir iki bir yere gideriz. Yaşadığımız yer sebebiyle de doğayla iç içe bir şehirde olmamız nedeniyle de bu gibi tatiller uygun aslında.
Evet.
Ama sonra karavanı aldınız, gittiniz, <laughs> gelmediniz.
Sırra kadem bastınız.
Bu yolculuğa sizi ne itti?
Evet. E, bu yolculuğa bizi ne itti? E, senin de bildiğin gibi aslında karavanı alırken gerçekten bu niyetteydik. Çanakkale'de yaşıyoruz. Çanakkale çok güzel bir yer.
Hı hı.
Hafta sonları bir yerlere gideriz, kalırız. E, sonrasında da o şekilde bakarız diye düşünerek almıştık ama e, sonrasında tabii pandeminin daha böyle uzun süreceğini, uzun soluklu olacağını anladıktan sonra böyle bir yolculuğa çıkmaya karar verdik.
Hı hı.
Açıkçası yolculuğa çıkarken de beş ay sonra döneriz, üç ay sonra döneriz hiçbir plan yapmadık.
Hı hı.
Gittiğimiz yerlerde gerçekten kendimizi çok iyi hissettik. Çok fazla yere de gittik. Yolda olmak, birileriyle tanışmak, aynı şekilde karavancılarla irtibat halinde olmak çok güzeldi. En önemlisi de tabii ki kumsal için çok çok değerli bir şeydi onun doğada olması. Hele ki bu dönemde çocukların eve kapalı olduğu bir dönemde böyle bir şey yaşayabiliyor olmak güzeldi bizim için.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de uzatmaya karar verdik. Sen de bildiğin gibi ben ailemin sağlık problemlerinden dolayı kızımla beraber uçakla Antalya'ya gittim. Eşim önden gitti.
Hı hı.
O sorunları hallettikten sonra yanına gittik ve oraya gittiğim zaman gerçekten dedim, oh dedim.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Evet ya, bir de şunu merak ediyorum. İşte çocukla bu kadar uzun karavan tatili olur mu? O kadar küçücük yerde ne yapıyorsunuz? İşte içeride çocuk sıkılmıyor mu? Bu gibi baskılara, baskı demeyeyim de hani söylemlere maruz kalıyorsunuz.
Evet.
Ee, bunları hani nasıl açıklamak istersin? Yani bu gibi e, etmenler bir sorun mu karavanda yaşamak için?
Şöyle, kesinlikle sorun değil ama, e, sıkıntılı zamanlar olabilir tabii ki de. Her şeyin bir zorluğu var. E, evde olduğunuz zaman da sıkıntılar olabiliyor. Yani sonuç olarak çocuk da, yani evde olmak da ayrı bir şey.
Hı hı.
Karavanda olmakta da bazı sıkıntılar oluyor. Özellikle depolama alanları açısından çok fazla eşyaları var, e, oyuncakları var. Onları koyacak yer yaratmanız gerekiyor. Tabii ki havanın yağmurlu olduğu, soğuk olduğu zamanlarda karavanın içerisinde onu oyalayacak aktiviteler yapmak durumundasınız.
Hı hı. Aslında hani içeride kalmamak için biraz daha sıcak şehirleri tercih ettiniz. Akdeniz'e indiniz bunun için de.
Evet, evet, evet. O yüzden zaten Akdeniz'i tercih ettik. Aynı şekilde bizim için de geçerli bu aslında. Hani karavanın içerisinde tüm gün oturmak değil zaten bizim amacımız. E, gidip bir yerlerde hani doğanın içerisinde olabilmek, işte denize girebilmek, kumda olabilmek, ağaçların içinde olabilmek gibi böyle düşünüyorum.
Hı hı.
E, evle kıyaslandığında bu zorluklar çok çok az. Yani evde çok daha zorluğu var.
Hı hı.
Bana göre ikisini de yaşamış birisi olarak söyleyebilirim bunu.
Aslında izleyicilerimiz çok daha merak ediyor. Ee, karavanda yaşamak herkesin şu dönemde hayali gibi bir şey oldu. Eskiden hiç karavanla ilgilenmeyen insanlar bile karavana yönelmeye başladı.
Hı hı.
Ama bu kadar uzun metrajlı tatillere çıkamıyorlar tabii ki. Hani siz karavanda geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Hı hı.
Bununla alakalı bir sorum olacak.
Evet, <laughs> karşılaştığımız yerlerde de gerçekten bize çok yöneltilen bir soruydu.
<laughs>
Çünkü genellikle karşılaştığımız insanlar hep emekli ve belli bir yaşın üzerindeki kesimde.
Hı hı. Evet.
Gençler az miktardaydı. Herkes de işte siz nasıl geçiniyorsunuz gibi sorular soruyordu. Gayet de doğal.
Hı hı.
E, eşimin uzaktan çalışıyor olması ve yazılımcı olması, yani buradan da iş, işini idame ettirebiliyor olması bize bir bütçe oluşturuyor tabii ki.
Hı hı. Yani bir elektrik ve priz onun için yeterli.
Evet, elektrik, priz varsa onun için gerçekten sorun yok.
<laughs> Hı hı.
E, benim de normalde tabii sabit, e, sürekli gidip geldiğim bir işim olduğu için ama bunu yaşayamayabilirdik.
Hı hı.
Şu anda ücretsiz izinde olduğumdan dolayı benim ücretsiz izinde olmam, onun da uzaktan işini yapabiliyor olması bize böyle bir fırsat doğurdu diyebilirim.
Evet. Genel olarak karavanda yaşama değindik diye düşünüyorum.
Evet.
Hani izleyicilerimize yansıtabildiysek çok mutlu olduk.
Bizim de bir Instagram sayfamız var. <laughs>
Evet, ablamların da aslında bu dönemde açtığı bir Instagram sayfaları var. Kumsalın Yolu. Onu da açıklamalara ekleriz.
Evet, Kumsal'ın maceralarını takip etmek isterseniz Kumsal'ın yolunu da takip <laughs> edebilirsiniz.
Oradan Hı hı. Evet. <laughs> Aynen.
Evet, bugün ablamla beraber dilimiz döndüğünce Ortiz Karavan'dan ve karavan yaşamından bahsetmeye çalıştık. Öncelikle sana çok teşekkür ederim ablacığım.
Rica ederim. Her zaman beklerim.
Tekrardan yeni maceralarda, yeni konuklarla beraber e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. <laughs> Teşekkür ederim.